Aslında beni çok şaşırttın İdil'ciğim.
Öyle mi? Neden?
Hani senin gibi akıllı, kültürlü bir kadın bu Şadiye ile karşılıklı kahve keyfi yapsın. Üstelik Ferhat da hastane köşesindeyken yakıştıramadım.
Handan Hanım, benim işim insan yönetmek. Bu konuda sizden öğreneceğim çok şey var, onun da farkındayım. Ama siz bazen duygularınıza yenik düşüyorsunuz. Bakın, bir insandan bir şey istemeden önce onun tam olarak ne istediğini anlamak gerek. Dolayısıyla her elini sıktığım dostum değil. Her canım sıkan da düşmanım değil.
Saf benim oğlum, saf. Kucağında bebekle hanımefendi kapıda. Bu bizim bebeğimiz. Benim oğlum da bağrına bastı tabii.
E bunu öğrenmenin çok kolay bir yöntemi var.
Hmm. Test yaptır diyorsun yani.
Tabii. Hemen anlarsınız bebek Abidin Bey'den mi değil mi?
Evet, aslında onu da düşündüm ama.
Handan Hanım, size bir tavsiyede bulunabilir miyim?
Tabii.
Bakın, bu test meselesini çok aceleye getirmeyin. Eğer bebek Abidin Bey'den çıkarsa oğlunuzu Safiye'ye tamamen kaptırırsınız. E bunu istemezsiniz herhalde.
E, ne yapayım? Böyle eli kolu bağlı oturayım mı yani?
Sabır Handan Hanım. Sabır en büyük silahtır. Bu konuda arkanızda olacağım. Sizden sadece birazcık sabır istiyorum.
Bu Şadiye'yi bağrıma basmamı istemiyorsun herhalde.
Hayır. En ufak bir tavır değişikliğine lüzum yok.
Peki niye yapacaksın bunu? Senin çıkarın ne?
Boş verin. Unutun gitsin. Ben haddimi yeterince aştım. Özür dilerim.
Peki, otur İdil'cim. Senin istediğin gibi olsun. İdil'cim, yeter senin gelmenden pek haz etmedi farkındaysan.
Fazlasıyla hissettiriyor.
Üstüne alınma ama. Misafir misafiri istemez, ev sahibi <laughs> hiçbirini istemez.
Üstüme alınmam gerekmez mi gerçekten?
İdil'cim sen çok akıllı, kültürlü bir kadınsın. Senin bilgine her zaman güvenirim. Neyi anlatmak istediğimi sen bal gibi anladın.
İdil'cim hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Nerelerdeydin sen? Tam kafama göre bir arkadaş buldum derken hop İdil yok.
Şehir dışında bazı işlerim vardı. Onları halledip döndüm.
Ah, tekrar hoş geldin. Ben benim haylaza bir bakayım. Sonra uzun uzun konuşuruz, tamam?
Olur.
Hı. Uzun uzun konuşacakmış. On kelimelik dağarcığınla ne konuşacaksın acaba? Yani şu kızı gördüğüm zaman böyle sol tarafımdan bir sıcaklık yürüyor.
Alışsanız iyi edersiniz Handan Hanım. Hem bakın o benim gibi misafir de değil.
Hepimiz misafiriz bu hayatta.
Sabır Handan Hanım. Birazcık sabır.
Peki. Söylediğin gibi olsun.
Hah, Safiye. Ne yapıyorsun? Hadi aşağıda yemeğe bekliyorlar.
Giyecek hiçbir şeyim yok.
E bu üstündeki iyi işte Safiye. Gözünü seveyim, aşağıda yemek yiyeceğiz zaten. Baloya gitmiyoruz ki.
Sahi, biz niye baloya gitmiyoruz?
Neden mi baloya gitmiyoruz? <laughs> Allah Allah Safiye.
Tabii, Safiye'nin ne işi var ki baloda? İki kap yemek, bir basma elbise neyine yetmiyor?
Hadi gülüm hadi hadi hadi. <laughs>
Abidin, ben çirkin miyim?
Ya bebeğim bak sen çok güzelsin. Tamam mı? Hadi aşağı inelim ne olur ya.
Yaşlı mıyım peki?
Ya Safiye ne yaşlısı, neden bahsediyorsun, ne saçmalıyorsun Allah aşkına?
Peki, balayına gidecek miyiz biz?
Ya Safiye bu karışıklıkta ne balayından bahsediyorsun ya? Yapma gözünü seveyim ya.
El kadar bebeğiyle ne işim var tabii benim balayında? Ne var yani Avrupa'ya gitsek?
Avrupa'ya mı?
Evet. Dön duvar, dön duvar. Hadi Avrupa'dan da geçtim. Bir deniz kenarına çay içmeye bile götürmüyorsun beni Abidin. Hiç gezdirmiyorsun beni.
Safiye bak vallahi kızıyorum ha.
Daha dün bir, bugün iki kızmalara başladın. Sen yılına kalmaz beni döversin de. Çocuğun bir ayaklansın, boşarsın da.
Allah.
Dün gece çok nahoş hadiseler oldu.
Neyi kaçırdım acaba?
Olaylar üst üste geldi. Hepimizin sinirlerinin bozulması gayet normal. Ama dediğim gibi o dava kapandı. Şimdi diyorum ki bu akşam şöyle güzel bir yemek yiyelim.
Harika bir fikir. İdil'cim sen organize ediver, malum senin işin.
Seve seve.
Abidin, giyecek hiçbir şeyim yok benim.
Tamam Safiye'm, hallederiz gülüm.
Abidin, Cüneyt, kahvaltınız bittiyse.
Tabii dayı. Tamam dayı.
Ee, Namık Bey, benim gelmem gerekiyor mu eğer izniniz olursa?
Yok, bugün yapılacak önemli bir şey yok. Yürüyen işler ne alemde diye bakacağız.
Hayatım ben seni geçireyim.
Aa, yok hayatım, sen otur yemeğini ye.
Cüneyt abi, sen Vildan ablamı öpmeyecek misin?
Güz.
Afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hanımlar, ben diyorum ki...
Ay ben daha fazla dayanamayacağım.
Afiyet olsun herkese.
Ben diyorum ki, madem bu akşam yemeğe gidiyoruz, çarşıya çıkıp şöyle kendimize güzel bir şeyler alalım. Hı? Olmaz mı?
Olur. Gidelim. Sen ne dersin Aslı?
Yok Vildan, ben abimi görmeye gideceğim. Siz gidin. Afiyet olsun herkese.
Gülsümcüm, sen de benim haylaza bakarsın. Ha teyzesi?
Çok teşekkür ederim Abidin. Sağ olun.
Rica ederim canım.
Ah sevgili görümcem. Lafı mı olur? Bak, kaynana kanser, görümce ülser demişler. Ama ben seni ilk gördüm, kanım çok kaynadı vallahi.
<laughs> Sağ ol Safiye.
Abuş, çantaları al.
Safiye? Abuş mu? O ne biçim laf Safiye?
Sevgimden söyledim be. Tamam, bir daha söylemem. Abidin Bey.
Ya hayır, öyle demek istemedim de yani abuş biraz tuhaf kaçmadı mı sence?
Tamam Abidin, tamam. Senin hiçbir şeyden haberin yok. Ben bu evde canımı tenimde tutmak için nelere katlanıyorum yavrum için. Çarşıya gidip iki elbise alıyorum, mutlu oluyorum. Ama yok, Safiye'nin mutlu olmaya hakkı yok ki. Safiye kim ki? Hizmetçi. Senin karın da olsam, çocuğum da olsa Abidin Bey demek zorundayım, öyle mi?
Ya lafı nereden nereye getirdin Safiye? Yapma böyle ya. Allah Allah. Dünyayı almışsın. Bir de bana taşıtıyorsun ya.
Kolay gelsin abuş.
Ya sen de başlama anne Allah aşkına ya. Of.
Daha önce de yemekleri çok leziz.
Ah! Abidin! Abidin bak şu şey değil mi artist olan?
Safiye. Parmakla göstermesen.
Ya filmini izlemedin mi? Beyin tramvayı geçiriyordu da hemşire ona beynini veriyordu. Öyle değildi galiba. İzlemedin mi ya? Film şeyde gösterildi televizyonda.
İzlemedim Safiye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.